Arkadaşlar merhaba. Aracımızın kapı cam kumanda modülünde neler var ve nasıl çalışıyor? Şimdi hep birlikte onlara bakalım. Arkadaşlar bu tuş araç gittikten sonra hızınız 15 kilometreye geçtikten sonra otomatikman bütün kapıları kilitliyor. Arkada eğer çocuğunuz varsa ve içeriden açılmasını istemiyorsanız buna bir kere bastığımızda araç kapıları dışarıdan açılır. Sizin kapınız açıldıktan sonra içeriden açılmaz. Bunlar arkadaşlar cam modülleri hem tekli hem de çiftli olarak çalışıyor. Hafif bastığımda bastığım kadar camı açar ama tam bastığımda komple kapatır. Bütün dört camda da arkadaşlar emniyet sistemi var. Şu an mesela ben camı kapatıyorum. Elimi de koydum buraya. Otomatikman bir engel olduğunda algılıyor ve tekrar camı kendisi otomatikman aşağıya indiriyor. Arkadaşlar bu grup buradan kapıları kendimiz manuel olarak kilitleyip manuel olarak açabiliriz. Tabi araç 15 kilometreye geçince kendisi otomatikman kilitliyor. Arkadaşlar bu ortadaki tuş ayna kapanma tuşudur. Kendimiz manuel olarak buradan kapatabiliriz. Eğer araca yaklaştığımızda otomatikman aynalar açılmasın ya da kapanmasın istiyorsanız yine medya üstünden araç ayarları bölümünden oradan komple aktif ya da pasif hale getirebilirsiniz. Buradaki tuşa bastığımda sol ayna aktif oluyor ve buradan ayarları kendimiz şey yapabiliyoruz. Ayarlayabiliyoruz. Buradaki de sağ ayna, tekrar çıkmak için bir kere basmamız yeterli oluyor. Teşekkürler arkadaşlar.